Hayatımın hatasını yaptım şu anda.
Muğla Engelsiz Yaşam Platformu buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanımız yemeği. Engelsiz Yaşam
Kamu kurumu temsilcileri, STK başkanları, arkadaşlarımızla birlikte birçoğumuzla zaten tanışıyoruz. Atatürk'ün bir sözüyle başlarız. Engelli Hakları kitapçığı, çok teşekkür ederim. Çoğumuz faydalanıyor zaten. Çalışmalarımız devam ediyor. 8'e yaymayı hedef.
Platformlar, STK'lar ve kamuyu karşı karşıya getirir. Bizim platformumuzda işbirliği içerisinde çalışarak daha hızlı ilerliyoruz. Sizlerden ricam hep birlikte çok daha fazla çalışarak platformu tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya duyuralım istiyorum. Programı organize eden Büyükşehir Belediyesi'ne, Başkanımıza, Ahmet Aras'a, Sağlık Sosyal Dairesi Başkanlığı'na ve tüm çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum.
Böyle anlamlı ve özel toplantıda siz özel dostlarımızla beraber olmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu platform aracılığı ile engellilerimizin yaşadığı toplumsal sorunlara hızlı çözüm üretmek, ortak sorunları kamu kurum yetkililerine en hızlı şekilde ulaştırmak, ilimizde yaşayan engellilerin sosyal, ekonomik ve kültürel yaşamının her alanına tam entegrasyonu ve hak temelli yaşam için gerekenlere dikkat çekmek amacıyla farkındalık oluşturmayı hedefliyoruz. Ülkemizde ilk defa uygulanan engelli ailelerine kısa mola merkezi projemiz, engelsiz plaj hizmetimiz, özel donanımlı engelli nakil araçlarımız, sosyal hayata katılım amaçlı engelsiz sosyal hizmet atölyelerimiz ve engelsiz izciler grubumuz ve farkındalık etkinliklerimiz toplu taşıma araçlarında engelli erişimine uygun hale getirilmiştir. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak üretmiş olduğumuz engellilerimize yönelik sosyal projelerle her zaman yanında olduk ve yanında olmaya da devam edeceğiz.
Sivil toplum kuruluşlarından kamu kuruluşlarına kadar herkes engelleri ortadan kaldırmak için yapacağı küçük bir katkıyla büyük değişimlere vesile olacaktır. Büyükşehir Belediye'mizin de tüm kurumlarıyla amaçladığı engelli bireylerin yalnızca desteklenmesi gereken bireyler değil, toplumun her alanında aktif rol alabilecekleri güçte bireyler olduklarını hatırlatmak, hatırlamak ve bunun gerçekleşebilmesi için hizmet vermek.